Hüsnü Bozkurt tweetinde şöyle yazıyor. Dünya Sağlık Örgütü ve bilim işlevsel hastane büyüklüğünü 200 ila 600 yatak olarak belirliyor. 4000 yataklı hastane ancak elektrikli arabayla dolaşılır. Ya şifa arayan hasta kent dışına şehir hastanesi açıp merkezdekileri kapatmak da cabası diyor Bozkurt.
Bugün Soner Yalçın da yine köşesinde benzer bir konuyu taşımış. Yine İngiltere'de de bu modelin battığını, iflas ettiğini ve bu konuda İngiltere'de de soruşturmalar açıldığından bahsediyor. Bu biline biline diyor, bu model diyor Türkiye'de uygulanmaya çalışılıyor ve hala devam ediyor. Artık gelişen teknolojiyle birlikte uzun süreli yatışlar falan söz konusu değil. Neredeyse sabah girip akşam çıktığınız o ameliyatlar yaşanabiliyor. Dünya sağlığın geldiği noktada artık daha küçük, daha teknolojik hastaneler ihtiyaç hasıl oluyor. Büyük hastanelerin artık işlevi kalmadı ve bütün dünyada bunlar terk edildi. Biz tam tersi daha da büyüğünü yapıyoruz ve burada şehir merkezlerindeki hastaneleri kapatıyoruz. Devlet hastanelerini, üniversite hastanelerini ki dün yine bir doktorumuz diyordu. Merkezdeki hastanelerin ihtiyaçlarını gidermek yerine çok çok büyük hastaneler, büyük kaynaklar yapıyorsunuz. Aynı zamanda bunlar şehirden dediğimiz gibi uzak ve buraya söyledik hastalar gelecek ve büyük kompleksli hastanelerde hasta olan insanlar nasıl dolaşacaklar? Ve dediğimiz gibi ileride bunlar zaten işlevselsizliği yüzünden ve büyük bir kaynak sarfiyat yüzünden büyük bir ekonomik yara açacaklar. Bu bütün dünyada test edilmiş, görülmüş ve terk edilmiş bir modelin bugün ısrarla uygulanmasının bedelini halkımız ödeyecek.